Açıların özel durumları. İki açı birbirini karşılıklı olarak görüyorsa, X açısı ve Y açısı gibi ve karşılıklı kenar uzunlukları zıt yönde birbirine paralel ise, A C ile B D ışını gibi veya B F ile A E ışını gibi birbirini gören bu açıların ölçüleri eşittir. İki açı birbirini karşılıklı görüyorsa ve karşılıklı kenar uzunlukları zıt yönde birbirine paralel ise birbirini gören bu açıların ölçüleri eşittir. Şimdi iki açı X ve Y birbirini karşılıklı olarak görüyor. Karşılıklı kenar uzunlukları zıt yönde paralel. A C ile B D ışınları, B F ile A E ışınları birbirine zıt yönde paralel. Öyleyse X açısı ile Y açısı birbirine eşittir. Örnek dört. Yandaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısının ölçüsü iki x eksi on dokuz derece. F B D açısının ölçüsü eşittir x artı dokuz derece ise x kaç derecedir? Buradan iki x eksi on dokuz eşittir x artı dokuza. Bu karşılıklı iki açı birbirine eşittir. iki x eksi x eşittir dokuz artı on dokuz. X eşittir yirmi sekiz derece. yirmi sekiz dereceyi Adana'da işaretliyorum. Örnek beş. Yukarıdaki şekilde D bir ve ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısının ölçüsü üç x eksi yirmi üç derece. F B D açısının ölçüsü x artı yedi derece ise x kaç derecedir? üç x eksi yirmi üç eşittir x artı yedi. üç x eksi x eşittir yedi artı yirmi üç. iki x eşittir otuz. ikiye böldüm. X eşittir on beş. on beş dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek bir. Yandaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısının ölçüsü otuz beş derece ise F B D açısının ölçüsü kaç derecedir? Bu iki açı karşılıklı olduğu için Y eşittir otuz beş derecedir. otuz beş dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek iki. Yandaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısının ölçüsü iki x eksi on sekiz derece. F B D açısının ölçüsü x artı altı derece ise x kaç derecedir? iki x eksi on sekiz eşittir x artı altı.
iki x eksi x eşittir altı artı on sekiz. X eşittir yirmi dört derece. yirmi dört dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek altı. Yukarıdaki şekilde D bir ile D iki birbirine paralel. D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısının ölçüsü dört x eksi yirmi sekiz derece. F B D açısının, açısının ölçüsü x artı sekiz derecedir. X kaç derecedir diye soruyor. dört x eksi x eşittir sekiz artı yirmi sekiz. üç x eşittir otuz altı, üçe bölersem x eşittir on iki. on ikiyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek üç. Yandaki şekilde D bir ile D iki doğruları birbirine paralel. D üç ile de D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısının ölçüsü üç x eksi otuz sekiz derece eşittir. F B D açısının ölçüsü ise x artı iki derecedir. Buradan üç x eksi x eşittir iki artı otuz sekiz olur. iki x eşittir kırk. ikiye bölersem x eşittir yirmi olur. yirmi dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Yukarıdaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısı beş x eksi otuz altı, F B D açısı eşittir x artı on iki derecedir. X kaç derecedir? beş x eksi x eşittir on iki artı otuz altı, dört x eşittir kırk sekiz. dörde bölersek x eşittir on iki derece olur. on iki dereceyi Adana'da işaretliyorum. Örnek sekiz. Yandaki şekilde A C ile B D, A ile B F ışınları birbirine paraleldir. D A F açısının ölçüsü otuz altı derece ise F B D açısının ölçüsü kaç derecedir? Burası da otuz altı derecedir. otuz altı dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Yandaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E dört x eksi on dokuz, dört x eksi on dokuz eşittir. F B D açısının ölçüsü iki x artı yirmi bir derece ise x kaç derecedir? dört x eksi iki x eşittir yirmi bir artı on dokuz. iki x eşittir on, elde var bir, kırk. yirmi bir dokuz daha otuz, kırk yapar. ikiye bölersem x eşittir yirmi olur. yirmiyi Adana'da işaretliyorum.
Örnek dokuz. Yandaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısının ölçüsü üç x eksi on iki derece. F B D açısının ölçüsü x artı on sekiz derece ise x kaç derecedir? üç x eksi x eşittir on sekiz artı on iki. iki x eşittir otuz ikiye bölersem x eşittir on beş derece olur. on beş dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek on üç. Yandaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısının ölçüsü iki x eksi on bir derece. F B D açısının ölçüsü x artı yirmi bir derecedir. X kaç derece? iki x eksi x eşittir yirmi bir artı on bir. X eşittir otuz iki derece. otuz ikiyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek on. Yandaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısı üç x eksi on beş derece. F B D açısı, F B D açısı x artı on üç derece ise x kaç derecedir? üç x eksi x on üç artı on beş. iki x eşittir yirmi sekiz derece. ikiye bölersem x eşittir on dört derece. on dört dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek on dört. Yandaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısı iki x eksi sekiz derece. F B D açısının ölçüsü x artı on sekiz derecedir. iki x eksi x eşittir on sekiz artı sekiz. X eşittir yirmi altı derece. yirmi altı dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek on bir. Yandaki şekilde D bir ile D iki ve D üç ile D dört doğruları birbirine paraleldir. C A E açısı dört x eksi on yedi eşittir dört x eksi on yedi derece. F B D açısının ölçüsü x artı yirmi iki derece ise x kaç derecedir? dört x eksi x eşittir yirmi iki artı on yedi. üç x eşittir iki yedi daha dokuz, iki bir daha üç, otuz dokuzu üçe bölersem x eşittir on üç derece. on üç dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek on beş. Yandaki şekilde D bir ile D iki doğruları birbirine paralel. D bir ve D iki, D üç ile de D dört doğruları birbirine paraleldir. B K E açısının ölçüsü Şöyle bakıyorum. B K E açısının ölçüsü üç x eksi on dört derece. F B D açısının ölçüsü F B D açısının ölçüsü x artı yirmi altı derecedir. E o zaman şöyle de yazabiliriz biz bunu. Yöndeş açılar eşittir. Şuraya üç x eksi on dört deriz ve bu iki açı birbirine eşit olur. üç x artı üç x eksi on dört eşittir x artı yirmi altı. üç x eksi x eşittir yirmi altı artı on dört. iki x eşittir yirmi altı dört daha otuz kırk yapar. ikiye bölersem burayı x eşittir yirmi olur. yirmiyi de Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, açıların özel durumları ile ilgili konuları anlattım. Anlatmaya devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.